Arkadaşlar inkılap tarihini konuşmaya devam edelim. Bir önceki derste kültür ve sanat alanında var olan gelişmeleri konuşmuştuk. Hatta Mustafa Kemal Paşa'nın Henry Krippel tarafından yapılan ilk heykelinden de bahsetmiştik ama görsel burada kalmıştı. İsterseniz onu sizlerle paylaşıp ondan sonra toplumsal alandaki inkılaplara geçelim. Arkadaşlar 1926 yılında Sarayburnu'nda İstanbul'da Avusturyalı heykeltıraş Henry Krippel tarafından Mustafa Kemal Paşa'nın ilk heykeli yapılmıştır. Bu görseli de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle bir hikayesi de var elbette. 26'da bu heykelin yapılmasının arka planda Mustafa Kemal Paşa'nın yurt satında bütün gücünü, kudretini kurduğunu bize gösteriyordur bu mesaj, bu heykel. 1926'da İzmir suikast davasında Mustafa Kemal'e muhalif olan isimler, eski İttihatçılar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucuları tasfiye olmuştur. Bu da Mustafa Kemal Paşa'nın artık bütün bölgelerde hakimiyeti, gücü ele aldığını bize gösteriyordur. Şimdi D maddesine geçelim sevgili arkadaşlar. D maddesinde toplumsal alanda yapılan inkılaplar vardır. Ki bunlar 25'te kılık kıyafet ve şapka kanunu gibi, tekke, türbe ve zaviyelerin kapatılması gibi kanunlar. Ayrıca takvim, saat ve ölçülerde yapılan değişiklikler ki bunların 26'dan 35 aralığında çeşitli vakitlerde karşımıza çıktığını konuşacağız. Son olarak da 34'te soyadı kanununu konuşalım. Arkadaşlar bu bölüm fazlasıyla soru ihtimali taşıyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi birinci maddeye bakalım. Kılık, kıyafet ve şapka kanunu 25 Kasım 1925'te kabul edildi. Arkadaşlar bu sürece gelmeden Mustafa Kemal Paşa'nın Kastamonu ziyaretini anmak ve konuşmak gerekiyordur. Şimdi özellikle Kastamonu'ya gittiği vakit Mustafa Kemal Paşa 24 Ağustos'ta bir konuşma yapar. Burada biz her noktayı nazardan medeni olmalıyız. Fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa kadar medeni olmalıdır diyor. Gördüğünüz gibi Kastamonu'da hem bir mesaj veriyor hem de devlet erkanının şapka giyerek topluma örnek olmasını sağlıyor. Notlarda göreceksiniz Kastamonu'daki Mustafa Kemal Paşa'nın konuşmasından daha uzun bir içerik söz konusudur burada. Bakın şöyle diyor, medeni ve uluslararası kıyafet bizim için çok cevherli milletimiz için layık bir kıyafettir. Onu giyeceğiz. Ayakta iskarpin Veya fotin, bacakta pantolon, yelek, gömlek, kravat, yakalık, ceket, elbette bunların tamamlayıcısı olmak üzere de kenarlıklı başlık. Bunu açıkça söylemek isterim. Bu başlığın ismine şapka denir diyerek yeni dönemin kıyafet anlayışını da karşımıza çıkartıyor. Bu batılılaşma yolunda düşüncenin yanında kılık kıyafet konusunda da ortaya atılmış bir mesajdı arkadaşlar. Bu mecliste karşılık buldu ve 25 Kasım 1925'te şapka giyilmesi hakkındaki kanun kabul edildi. Arkadaşlar <clears throat> çağdaşlığın sembolü olan bu hamle elbette ki bütün toplum tarafından kabul edilmedi. Elbette itiraz edenler vardı. İstiklal mahkemeleri kuruldu hatta. İdam edilenler vardır bu uğurda. Öte yandan şapkanın yanında aynı tarihte cübbe, sarık gibi kıyafetlerin din adamları dışında kullanılması kanunen yasaklandı. Arkadaşlar 34'te ise bu kanunun biraz daha geliştirildiğini biz görüyoruz. 34'te dini kıyafetlerin din adamları tarafından yalnızca ibadethanelerde giyilmesi zorunlu hale geldi. Bakın 25'te sadece cübbe, sarık gibi dini kıyafetleri din adamları giyer denmişti. Ama 34'te din adamları da bunları sadece ibadethanelerde giyer dendi. Bunun bir istisnası var. O da Diyanet İşleri Başkanı. O yüzden biz televizyonda Diyanet İşleri Başkanı'nı genelde dini kıyafetlerle görürüz. Bu ona verilmiş bir ayrıcalıktı. Arkadaşlar bu durumun, bu maddenin halkçılık ilkesi kapsamında ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Zira cübbe ve sarık gibi Osmanlı'dan kalan toplumsal statüdeki ayrıcı bir takım özellikler artık kaldırılıyor ve dolayısıyla bir toplumsal eşitlik durumu karşımıza çıkar. Elbette laiklik ilkesine de uzanabilir bu durum. Halkçılık ve laiklik kapsamında yapıldığını düşünebiliriz. Ki biz bunları zaten ilkeler kısmında da görmüştük. Şimdi inkılaplarla burayı pekiştiriyoruz. İkinci madde, tekke, türbe ve zaviyelerin kapatılması. 30 Kasım 1925'te çıktı karşımıza arkadaşlar. Aslına bakarsanız Atatürk Kastamonu'da konuşma yaparken bu konuya dair de bir takım mesajlar vermişti. Bakın şöyle diyordu: efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar memleketi olamaz. En doğru ve en gerçek tarikat uygarlık tarikatıdır. Şimdi bu mesaj açıktı ve bunun üzerine de hem tarikatlar, hem tekke ve zaviye, hem de türbedarlıklar kapatılıyor.
Şimdi burada bir küçük açıklama yapmama izin verin. Genelde bağlantılı kimse, başka birinin aklıyla düşünen anlamındaki mensup kelimesi yerine yanlışlıkla meczup kullanılıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın orijinal cümlelerinde mensup geçer, dikkat edelim. Arkadaşlar 25'te meclis tarafından kabul edilen kanunla tarikatlar, tekkeler, zaviyeler ve türbeler kapatıldı. Bunun yanında şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik, babalık, müritlik ve türbedarlık gibi ünvanlar da yasaklandı. Haliyle toplumsal alanda da laikleşme olarak algılanabilir bu durum. Hem bir takım kurumlar hem de bir takım ünvanlar 25'te kaldırıldı ve yasaklandı. Üçüncü madde. Takvim, saat ve ölçülerde yapılan değişiklikler. İlki miladi takvimin kabulü 1 Ocak 26. Şimdi arkadaşlar Osmanlı'da günlük yaşamda hicri takvim, idari ve mali işlerde Rumi takvim kullanılıyor idi. Bu da bir takım karışıklıklara neden olur. Şimdi bir de modern bir devlet haline geldiniz. Evrensel değerlere itibar ediyorsunuz. Haliyle yeni bir takvim kabulü karşımıza çıkıyor. Miladi takvim. 1 Ocak 26'da Cumhuriyet'in resmi takvimi olarak kabul edildi. İkinci olarak uluslararası saat sisteminin kabulü yine aynı gün arkadaşlar. Bunun esprisi de şudur. Doğu toplumlarında ezani saat dediğimiz 12 saat dilimi esas alınır idi. Şimdi 24 saat dilimi esas alınıyor. Yine bu da Avrupa'daki bir takım durumlara adapte olmak için yapıldığını söyleyebiliriz. Ki bu da inkılapçılık ilkesine giriyor Mustafa Kemal'in ilkelerinden. Bir diğer kavram uluslararası rakamların kabulü. Harflerle aynı yıl 28'de uluslararası rakamların da kullanılması kabul edildi. Bunun yanında arkadaşlar 31'de uluslararası ölçü birimleri kabul edildi. Şimdi bakın Osmanlı'da ölçü ve ağırlık birimleri farklı bir takım birimlerden oluşuyor. Yani örneğin uzunluk ölçü birimi olarak işte arşın vardı ya da endaze vardı. Ama şimdi Avrupa'da yine uyumu sağlayabilmek için metrik sistem kabul edildi. Yani metre. Metre bütün dünyada eşit bir ölçü birimidir. Öte yandan ağırlık olarak ise okka gibi, dirhem gibi bir takım farklı ağırlık birimleri vardı Osmanlı'da. Şimdi kilogram kabul edildi. Kilogram da yine uluslararası standartlara uygun bir ağırlık birimi. Dolayısıyla Avrupa ile o farklar yavaş yavaş kaldırılıyor. Bu da çağdaşlaşmanın bir görüntüsü olarak tekrar edelim, inkılapçılık ilkesine girer.
Son olarak da hafta sonunun pazara alınması 35 yılındadır arkadaşlar. Şimdi normalde Osmanlı'da cuma günü tatil ama Avrupa'da pazar günü. Dolayısıyla Avrupa sistemine uyabilmek için Cuma'da yine işlerin devam etmesi gerekiyor idi. Bu yüzden de hafta sonunu tatili pazar gününe aldığını söyleyebiliriz. Peki neden bunlar yapıldı? Yani bu konuştuğumuz maddelerin bu üçüncü maddenin açıklamasını dikkatle görebilirsiniz arkadaşlar. Amaç batıya uyum sağlama, sosyal hayatın çağdaşlaşması ve laikleşmesi olarak karşımıza çıkar. Dördüncü madde buranın tehlikeli maddelerinden biri arkadaşlar. Çok gelmiştir vakti zamanında sınavlarda. Soyadı kanunun kabulü 21 Haziran 34, 1934. Arkadaşlar Osmanlı'da halk arasında çeşitli lakaplar ve ünvanlar vardı. Şimdi resmi işler, modern devlette resmi işler bu açıdan karışıklık yarattı. Çünkü herhangi bir soyadı yok. Bey, Ağa, Paşazade diyorsunuz da birden çok isim var. Ne olacak? Karışıklık çıkıyor. Haliyle bu soyadı kanunu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını bir kimlik olarak, bir kimliksel birey olarak algıladı. Arkadaşlar 34'te bu kanun çıktığında 2 yıl süre verildi. 2 yıl içinde herkes Türkçe bir soyad alacaktır. Bu soyad da elbette ahlaka aykırı olmayacak, sosyal eşitsizlik yaratacak vurgular içermeyecek. Şimdi herkesin bir soyadının olması, işte efendim bey, ağa, hacı, hafız, molla, beyefendi, hanım, hanımefendi, paşa, hazretler gibi ünvanların kaldırılarak herkese soyadıyla hitap etmek elbette halkçılık ilkesi kavramı açısından düşünülebilir. Neden? Hatırlarsanız demiştik ki halkçılık eşitlik, toplumsal eşitliği karşımıza çıkartan bir ilkeydi. Şimdi de herkese eşit bir soyadı, ünvanlar kaldırılıyor. Ama öte yandan dolaylı olarak da milliyetçiliği alabiliriz arkadaşlar soyadıyla birlikte. Neden? Herkes Türkçe soyadlar kullanmak zorunda olacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çıkıyor karşımıza. Elbette Meclis Mustafa Kemal Paşa'ya da bir soyad vermiştir arkadaşlar. 24 Kasım 1934'te Atatürk soyadını alacak ve bu soyadını Atatürk'ten başka kullanan kişi çıkmayacak çünkü yasak olacaktı arkadaşlar. Peki E maddesine gelelim. E'de ekonomik alanda yapılan inkılaplar söz konusu ki Mustafa Kemal Paşa'nın bir sözü vardır hatırlarsanız. Askeri ya da siyasal zaferleri mutlaka ekonomik zaferlerle taçlandırmak lazım.
Dolayısıyla Türkiye'nin iktisadi rejimi bu açıdan ele alındı. Kuruluşta İzmir İktisat Kongresi'nde, daha doğru bir tabirle Türkiye İktisat Kongresi'nde. Hatırlarsanız Lozan kesintiye girdiğinde 17 Şubat 1923'te İzmir İktisat Kongresi toplandı demiştik. Burada Türkiye'nin iktisadi rejimi ortaya çıktı. Bu kongreye bir kere tüccar, çiftçi, sanayici ve işçi kesimlerinden delegeler katıldı arkadaşlar. Toplamda 1135 delegenin katıldığı İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını ise Kazım Karabekir Paşa yaptı. Bu önemli bir sorudur. Buna da dikkat edelim. Hemen üst tarafta Mustafa Kemal Paşa ile Kazım Karabekir Paşa'yı göreceksiniz. Alt tarafta da İzmir İktisat Kongresi'nden bir kareyi görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi İzmir İktisat Kongresi'nde dedik ya, Türkiye'nin ekonomik süreci ele alındı. Milli bir ekonominin kurulmasına karar verildi ve bu uğurda misak-ı iktisat benimsendi. İktisat yemini. Tıpkı misak-ı milli gibi, nasıl milli bir sınırdan bahsedebiliyorsak milli bir iktisattan da bahsedebiliriz. Haliyle arkadaşlar sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek yediği bir iklimde yaşıyoruz. Osmanlı kapitülasyonlardan çok çekti. Genç Türkiye Lozan'da bundan kurtulacak ama attığı her adımı da dikkatli atmak zorunda kalacak. İşte bu uğurda milli ekonomi yaratılmasına karar verildi. Peki nasıl? Birinci madde. Devlet özel sektörün gerçekleştiremediği girişimlere bizzat el atarak ekonomik görevini yerine getirecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu maddeden şunu anlamamız gerekiyor. 1929'a kadar, 23'ten 29 hatta 30 bandına kadar dünya buhranı var ya, ekonomik buhranı, o sürece kadar Türkiye'deki iktisat rejimi özel teşebbüsü yaratma, destekleme, onun yetmediği yerde de devletçilik modeliyle devletin el atmasıydı olaya. Yani hem özel teşebbüs hem de onun yetmediği yerde devlet göreve çağrılıyordu. Şimdi bu önemlidir. 29 buhranına kadar özel teşebbüsü geliştirmek için bir takım hamleler yapıldı. Örnek, biraz sonra altta bunlar var, konuşacağız. 24'te İş Bankası kuruldu örneğin. Türkiye'nin ilk özel bankası, kredi versin diye. 25'te Sanayi ve Maden Bankası kuruldu. Sanayi ve Madenler Bankası, özel teşebbüse kredi sunsun diye. 27'de Teşviki Sanayi Kanunu çıktı. Neden? Sanayiciyi teşvik etmek için. Şimdi dolayısıyla 29'a kadar özel teşebbüsü geliştirmek istendi. O yüzden diyebiliriz ki işte Koçlar, Eczacıbaşıları gibi o büyük firmalar küçük bir manifaktürken büyüyüp serpilerek güçlü ekonomik birimlere döndüler.
Bunu anlayabiliriz. Elbette 29 bunalımından sonra ise artık tam anlamıyla devletçilik modeli karşımıza çıktı. Yani devlet sazı eline aldı, ağır sanayide hamle yaptı, Merkez Bankası'nı kurdu, kalkınma planı hazırladı, 5 yıllık sanayi planları hazırladı, merkezi bir planlama yaptı anlayacağınız. Özetle devletçilik hem özel teşebbüsü hem de devletin doğrudan hamlelerini bize anlatıyor idi. İkinci madde, yurt içi ham madde üretimine dayalı sanayi dalları kurulacak. Üçüncü madde, özel girişime kredi sağlayacak, devlet bankaları kurulacak. Küçük üretimden fabrikalara geçilecek. Yabancıların kurduğu tekellerden kaçınılacak. Ağzımız yandı. O yüzden var olanlar bile millileştiriliyor, değil mi? Konuşacağız bunları da. Sanayi desteklenecek ve milli bankalar kurulacak. Bunlar arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardı. Bu kararların daha geniş, ayrıntılı sürecini merak edenlere Gündüz Ökçün'ü tavsiye edebilirim. Tutanaklarını paylaşmış idim. Şimdi buradaki not kısmı da önemli. İzmir İktisat Kongresi'nde işçi kadınları temsilen Rukiye Hanım bir konuşma yapıyor arkadaşlar. Bu da Türk toplumunda kadınların memleket işlerine katılmasına vesile olan bir hadisedir. Bu önemlidir. Çünkü bakın hem okullarda kız çocukları eğitim alacaklar, hem de medeni kanunla toplumsal bir eşitlik gelecek, hem de 30'da belediyede, 33'te muhtarlıkta, 34'te genel seçimlerde kadınlar siyasal hayata katılacak. Demek ki bir toplumda kadın erkek eşitliği olmazsa o toplum gelişemez. O yüzden Cumhuriyet bu açıdan önemli bir devrim yapmıştır. Bunu açık yüreklilikle söylememiz, vurgulamamız gerekiyor arkadaşlar. Peki burada dikkat kısmında ne yazar? Şimdi biraz önce bahsettiğim hani 29 bunalımına kadar devlet özel teşebbüsü desteklemişti. Ama özellikle 30'dan sonra devletçi ekonomi modeli çıktı karşımıza. Birinci 5 yıllık sanayi planları yapıldı 33'te, 34'te yürürlüğe girdi ve bu hakikaten önemli bir aşamaydı. Sovyetlerden uzmanlar gelmiştir bu dönemde ve Türkiye'deki sanayi %10'un üzerinde büyüme göstermiştir. Bu rekor bir oy düzeyidir arkadaşlar, önemlidir. 3 yıl sürdü plan ama hakikaten önemli bir büyüme sağladı Türkiye sanayisi. İkinci 5 yıllık plan uygulanabildi mi? Hayır, çünkü İkinci Dünya Savaşı kendini gösterdiği için artık bu model, bu plan uygulanamadı. Şimdi arkadaşlar F maddesine bakalım, sanayi ve ticaret alanı. Şimdi gördüğünüz gibi biraz biraz karışıyor, farklı şeyler çıkıyor karşımıza ama merak etmeyin, bunların hepsini en son tıpkı ilkeler gibi bir tabloda toplayacağım. Bunların üzerinden bol soru çözeceğiz ve oturacak. Şimdilik anlamaya gayret edin yeter. Arkadaşlar aslında ekonomi ve sanayi ticaret ayrılmış ama bu iki süreci, iki yapıyı ayırmaya da gerek yok aslında. Bakın konuştuklarımızla aynı paralelde gideceğiz. 24'te İş Bankası kurulmuştur arkadaşlar. Türkiye'nin ilk özel bankasıdır. Milli mücadelede Hintli Müslümanlar yardım göndermişlerdi ya hani. İşte o 843 bin liralık paradan kalan 250 bin lirayla İş Bankası kuruldu sevgili arkadaşlar. Ve başında da genel müdürü Celal Bayar olmuş idi. Şimdi biz Celal Bayar'ı da konuşmuştuk, hatırlayın. Size bir görsel paylaşmak isterim burada. 29'da Ankara'da İş Bankası Genel Müdürlüğü'nü ziyaret ediyor Mustafa Kemal Paşa. Hemen yan tarafında kim vardır? Celal Bayar. Ki biz Celal Bayar'ı daha Kurtuluş Savaşı'nda Galip Hoca olarak biliyorduk Nazilli'de. Ardından İş Bankası'nın kurucusu, ardından Mustafa Kemal Paşa'nın 38'de son başbakanıydı. 46'da Demokrat Parti'nin kurucusu, 50 ile 60 yılları arasında da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı yapmıştı Celal Bayar. O yüzden önemliydi. Geçmiş derslerimize bakarsınız, vurgu yaptığımızı görürsünüz. Devam edelim sevgili arkadaşlar. 25'te Sanayi ve Madenler Bankası kuruldu Ticaret Bakanlığı tarafından. Sanayi kuruluşlarına yatırım yapmaları için bir takım ayrıcalıklar verildi. Aynı zamanda 35'te ise maden anlamında işletmecilik yapsın diye, kredi verilsin diye mali destek açısından Etibank'ta kurulmuştur. Bu ikisini bir arada düşünebiliriz. Öte yandan tütün ve tuz tekeline sahip reji idaresi millileştirildi 25'te. Bakın o yabancı kurumlar kapitülasyonlardan kalma kurumlar adım adım millileştiriliyor. 26'da ise Emlak ve Eytam Bankası kuruldu. Emlak inşaat sanayisi için kredi sağlayan bir banka. Eytam ki aynı zamanda YTM, yetim değil mi? Yetim haklarını korumakla mükelleftir bu banka. Atatürk'ün emriyle kuruldu. Buna da dikkat. 26'da kabotaj kanunu kabul edildi ki kabotaj Türk karasularında Türk bayraklı gemilerin imtiyaz hakkıydı. Türkiye'deki aynı zamanda işletmecilerin de avantaj kazandığını söyleyebiliriz. Hangi ilkeye giriyordu bu arkadaşlar? Elbette milliyetçilik ilkesine giriyordu. 27'de Teşviki Sanayi Kanunu çıktı. Sanayici teşvik etme amaçlı özel girişime destek sunuldu. Efendim ucuz devlet arazisi verildi. Binalar tahsis edildi. Taşıma indirimleri, vergi muafiyeti sağlandı. Bunlar hep özel teşebbüsü destekleme amaçlıydı. 30'a geldiğimiz zaman artık 29 bunalımından sonra devletin daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. 30'da Merkez Bankası kuruldu arkadaşlar. Türkiye'nin para basan bankası değil mi? Türk lirasını koruyan bankası. 31'de resmen faaliyete geçti.
33'te ise Sümer Bank kuruldu arkadaşlar. Tekstil sektöründe ön plana çıkan bir banka. 2 yıl sonra ise yeraltı kaynaklarının araştırması için MTA, Maden Tetkik Arama Enstitüsü kurulacak. Adım adım Türkiye'de sanayiler, kurumlar, fabrikalar, devlet adım adım güçleniyor, öyle değil mi? 10. yılını devirdikten sonra. Kitler kurulacak yine. Dokumadan cam sanayisine, kağıda, demir çeliğe kadar büyük fabrikalar devlet eliyle açılacak. Şimdi arkadaşlar şu altta kalan kısımlar işin çok daha alana yakın kısmı ama yani bakın işte Esbanklar, Ege Bank, Halk Bankası, İller Bankası, Deniz Bank, bütün bunlar Atatürk döneminde kurulan banka. Yarın bir gün şöyle bir soru gelebilir mi acaba? Mesela Ziraat Bankası 1888'de kuruldu ya 2. Abdülhamit'te. Hangisi? Atatürk döneminde kurulan bankalardan biri değildir der mesela. Ege Bank, işte Halk Bankası, İller Bankası, Deniz Bank, Ziraat Bankası. O zaman Ziraat Bankası'nı seçebiliriz. İşte bu tarz sorularda gelme riski vardır. Hemen altta ise bir sürü fabrika açtı tabii Türkiye Cumhuriyeti ama burada ben en önemlilerini seçtim sizler için. Mesela Alpullu Kırklareli'nde ilk şeker fabrikası kuruldu devlet tarafından. Aynı yıl Uşak'taki şeker fabrikası ilk özel fabrika olarak karşımıza çıkar. 36'da 10 yıl sonra İzmit Seka fabrikası ilk kağıt üretilen fabrikadır. 34'te Bursa Süt Tozu gıda sanayisinin öncüsü kabul edilir. 37'de Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası yine önemli bankalardan Atatürk dönemi ve elbette 37'de Karabük'te Demir Çelik Fabrikası. Özellikle arkadaşlar İngiliz finansmanıyla yapıldığını söyleyebiliriz Demir Çelik Fabrikası. 38'de ise Bursa'da Merinos Fabrikası yine Atatürk döneminin önemli fabrikalarından sayılır. Evet arkadaşlarım devam edelim. G maddesinde tarım alanında özellikle 25'te aşar vergisinin toplumda köylü üzerinden alınan %40'a varan bütçenin %40'ına varan vergi kaldırılıyor. Köylü milletin efendisidir. Bu sloganı unutmayalım. O yüzden köylü üzerindeki bu ağır vergi kaldırılıyor. Öşür aşar değil mi? Aynı vergi. Bu halkçılık ilkesi kapsamında şüphesiz. Aynı zamanda 25'te arkadaşlar Atatürk Orman Çiftliği açılacak. Bu çok kritik bir çiftliktir. Çünkü modern tarımın bir örneğini Mustafa Kemal bütün Türkiye'ye göstermek istiyordur arkadaşlar. O yüzden örnek bir model olarak açılmıştır. Hemen burada Atatürk Orman Çiftliği'nde Mustafa Kemal Paşa'nın ziyaretlerini, denetimini görebileceksinizdir. Pilot bir bölge olarak uygulamalı tarımı, modern tarımı bütün Türkiye toplumuna gösteren bir uygulamadır Atatürk Orman Çiftliği.
Bunun dışında sizden bilmenizi istediğim efendim 29'da zirai kredi kooperatifleri var ama asıl 29'da çıkan toprak reformu kanunu. Topraksız fakir köylüye toprak dağıtma, bu önemlidir. Kanunu var, uygulanamadı ama önemlidir. Aşara benzer fakir köylüyü kalkındırma amacı taşır. Bunun dışında Yüksek Ziraat Enstitüsü açılacak. Modern ziraatı geliştirmek adına buna da dikkat edelim. H maddesine bakalım, ulaştırma. Arkadaşlar burada demir yollarını bir merkeze alalım. Bir kere Cumhuriyet'in 10. yılını hatırlar mısınız o marşı? Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Demir yolları politikası Cumhuriyet'in en önemli politikasıdır. Bu uğurda 27'de Devlet Demiryolları ve Limanları İdaresi Umumiyesi kuruldu. Arkadaşlar bu kuruluş daha sonra adını Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak değiştirecek. O bildiğimiz meşhur kurum. Türkiye'de demir yolları önemlidir ulaşımda. Burada bir takım istatistikler göreceksiniz. Mesela 25-33'te 2048 kilometre demir yolu yapıldı gibi. Bu şeyle oranları sormayacaklar, merak etmeyin. Demir yolları ama önemlidir. Öte yandan denizlerde gelişme, kabotaj kanunu çıktığını söylemiştik. Bir de mali destek vermesi adına Deniz Bank kuruluyor. Buna da dikkat. Hava yollarına geldiğimiz zaman Türk Tayyare Cemiyeti kuruluyor Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle 25'te. Ardından arkadaşlar, burası bizim için çok kritik. İstikbal göklerdedir sloganıyla 35'te Türk Kuşu adıyla bir uçuş okulu karşımıza çıkacaktır. İşte Mustafa Kemal Paşa'nın manevi kızı Sabiha Gökçen'in de eğitim aldığı okul, ilk savaş pilotu, kadın savaş pilotu olarak Sabiha Gökçen'in de Türk Kuşu'nda uçuş okulunda eğitim aldığını unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bunun dışında yine önemli bir isim var. Bu sefer devlet kurumu değil, 32'de bir sivil tayyare mektebinden bahsedeceğim. Bunu açan adam da Vecihi Hürkuş. 54'te bu adam ilk sivil havayolu şirketini kuracak. Hürkuş Hava Yolları olacak bunun adı. Nereden hatırlarsınız? Meşhur Şener Şen'in filminden değil mi? Vecihi karakterinden ilk sivil havacı tayyare mektebini kuran Vecihi Hürkuş, Hürkuş Hava Yolları'na da dikkat edelim arkadaşlar. Bunun dışında son bir yer kaldı. I maddesi var. Sosyal ve sağlık alanında Sağlık Bakanlığı 20'de vardı. Doktor Adnan Adıvar ilk Sağlık Bakanı'dır. 20'de Hilali Ahtar Yeşilay kuruldu. Alkol ve uyuşturucuya karşı mücadele için. Aynı zamanda Osmanlı'dan kalan ve 35'te Kızılay, Türk Kızılay adını alan kurumu da hatırlıyorsunuzdur sevgili arkadaşlar, öyle değil mi? Bunu daha önce Osmanlı'da konuştuk. Ama sizden bilmenizi istediğim asıl yer Yeşilay. Neden? 20'de bugün 100. yılını kutluyoruz.
2020'de ben yerinizde olsam Hilali Ahtar'a dikkat ederim sevgili arkadaşlar. Peki bunun dışında başka ne söyleyebiliriz? İlk nüfus sayımı 27'de yapıldı. Modern nüfus sayımı 13 milyon 600 bin civarındadır. Ve son olarak 28'de Refik Saydam Hıfzı Sıha Müessesesi kuruldu. 30'da ise Umumi Hıfzı Sıha Kanunu çıktı. Yani bütün devlette halkın genel sağlığını savunan, aşılar bulan, hatta Çin'e kolera aşısı gönderen bu kurumu da mutlaka bilelim sevgili arkadaşlar. Bizim için önemlidir bu kurum. Son olarak burada bir takım önemli kadınlar var. İşte Gülesin gibi ilk muhtar, Sadiye Hanım gibi ilk belediye başkanı, Sabiha Gökçen ilk savaş pilotu gibi, efendim Sabiha Güreyman ilk kadın inşaat mühendisi, efendim Süreyya Ağaoğlu avukat, Sabiha Bengütaş heykeltıraş, Pakize İzzet Tarzi ilk kadın doğum uzmanı, Ferdane Bozdağ ilk kadın diş hekimi, Safiye Ali ilk kadın hekim gibi. Bunlar işin biraz daha zor kısmı, kabul ediyorum. Ama bunları da yavaş yavaş anmakta fayda vardır sevgili arkadaşlar. Şimdilik kısa bir ara verelim. Kaldığımız yerden devam ederiz.